Cumhuriyetimizin kuruluşuna varan kurtuluş mücadelesinde
97 yaşınız kutlu olsun Sayın Valim.
Baro Başkanı.
Bugün tarihi şan ve şerefle dolu olan aziz milletimizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yedi düvele karşı göğsünü siper ederek kurduğu gözümüzün nuru Cumhuriyetimizin 97. kuruluş yıl dönümü. Büyük bir medeniyetin mirasçısı olan devletimiz, Cumhuriyetle birlikte hızla büyümüş ve özellikle son yıllarda kimsenin hayal dahi edemeyeceği dev projeleri hayata geçirerek dünyanın en güçlü ekonomisine sahip ülkeler arasına girmeyi hedeflemiştir. Ülkemiz eğitimden sağlığa, sanayileşmeden altyapıya, siyasetten ekonomiye her alanda önemli atılımlar gerçekleştirmiştir. Bu sayede bugün Türkiye Cumhuriyeti köklü, büyük ve güçlü bir devlet olarak demokratik ve çağdaş yapısıyla pek çok ülke için örnek bir model durumuna gelmiştir. Milletimiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hiçbir fedakarlıktan kaçınmayarak birlik ve beraberlik içerisinde hoşgörüsünü, sağduyusunu kaybetmeden ilerleme yolunda sağlam adımlarla yürümeye devam edecektir. Vatan toprağının her karışını kutsal bilen bir milletin evladı olarak bu anlamlı günde başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere İstiklal mücadelemizin bütün kahramanlarını, eşsiz fedakarlıklarıyla milletin gönlünde ölümsüzleşen bütün şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi şükranla anıyorum. Kendinize dikkat edin.